Spike ada düştü. <laughs> İş kafada kaldı. <laughs> Bir düşman kaldı. <gülüyor> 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 Üç, Spike... <gülüyor> <Eğlenelim>. <gülüyor> Bir düşman kaldı. Üç Spike. Eğlendi. Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Geldim. Silah var. Önünden. Oh, <laughs> en ah. Bir düşman kaldı. 3 Bu da düştü. Sanıyor. Ultim, bakın şimdi. Bir ah. düşman kaldı. Ah. Al işte eh. Spike yerleştirildi. Ah. Bir düşman kaldı.